Şöyle yine bir uyarı şeklinde. Konu başlıkları yok bunların. O yüzden hani böyle ufak ufak dipnot gibi düşünün arkadaşlar bunları. Diyor ki tüm maddelerin aynı fiziksel hallerde bulunduğu tepkimeler homojen denge tepkimesidir. Homojen denge tepkimesidir. Diyor ki farklı fiziksel hallerde bulunan tepkime, farklı fiziksel hallerde bulunan tepkime, hallerde bulunan tepkime heterojen tepkimedir. Heterojen tepkimedir. Arkadaşlarım homo aynı homoseksüelden aklınıza gelsin lütfen. İyi aklınızda kalır böyle şeyler. Homo aynıdır değil mi? Yani aynı, hepsi katı katı katı. Gaz gaz gaz. Hiçbir farklı fiziksel hal bulunmuyorsa homojen denge tepkimesidir. Farklı fiziksel hallerde bulunuyorsa, yani mesela katı, gaz, gaz gibi, bak bir tane katı karışmış araya mesela. Farklı fiziksel hallerde bulunan tepkimelerde heterojen denge tepkimesidir. Şimdi bir de ben bunların size derişim zaman grafiklerinden bahsedeyim. Derişim zaman grafiklerinde şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şöyle 3 tane grafik çizeceğim size. Hepsi derişim zaman, derişim zaman. Şöyle kısaca hızlı hızlı yazayım ki zaman kaybolmasın. Şimdi biliyorsunuz ki ürünler oluşan kısımdır. Yani artı ile gösterilir. Girenler azalan kısımdır. Eksiyle gösterilirdi değil mi? Azalıyor yani eksiyle gösterilmekten ziyade. Mesela ben burada denge anı oluşturayım arkadaşlar. Şurası denge. Aynı şekilde şurası denge. Aynı şekilde şurası denge olsun, tamam mı? Şimdi ben diyorum ki ürünler sıfırdan başlar. Niye? Çünkü ortamda en başta hiç ürün yok. Girenler tepkimeye girdikten sonra, çarpıştıktan sonra ürün oluşur değil mi? O zaman ben burada geldim. Tam şu noktada ürünümü oluşturdum. Yani ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı şekilde önce şunu da anlatayım. Şurada girenler şöyle geldi, sabitlendi. Arkadaşlar denge anında girenlerle ürünlerin derişimleri artık sabittir. Tekrar söylüyorum. Denge anında girenlerle ürünlerin derişimleri artık Artık sabittir. Mesela şöyle olsun, şöyle gelsin. Bir tane de tepkime şöyle gelsin, şöyle. Şu oluştuğu için ürün olacak değil mi? Şu azaldığı için giren olacak değil mi? Bakın tam şu noktada mesela denge anına gelsin. Ya da ürünle dengede şöyle bir grafik de söz konusudur. Bunlar artık birleşiyordur. Ama denge anına gelince yine derişim ne oluyor? Sabit kalıyor. Yani zaman artsa bile ne oluyor? Derişim sabit kalıyor arkadaşlar. Yine azalan kısım girenlerdir. Oluşan kısım ürünlerdir. Az önce size bahsettiğim minimum enerjiye eğilimle maksimum düzensizlik vardı yani. Bakın şimdi ben bunların hocam hangisi minimum enerjiye eğilimi vardır, hangisinin vardır, hangisinin maksimum düzensizliğe eğilimi vardır sorusuna cevap bulacağız şimdi. Bakın minimum enerjiye eğilimi soruyorsa bilin ki siz ısının yazılı olduğu tarafa bakarsınız. Isının yazılı olduğu taraf minimum enerjiye eğilimdir. Yani şunu söylüyorum. Düşük enerjiye sahip olma isteği. Düşük enerjiye sahip olma isteği neymiş? Minimum enerjiye eğilimmiş arkadaşlar. Reaksiyonlarda tekrar söylüyorum, minimum enerji eğilimi ısının olduğu taraftır. Yani X artı Y olsun, Z artı ısı olsun mu? Isı ne tarafta? Ürünlerde. O zaman minimum enerjiye eğilim ne tarafa doğrudur? Ürünlere doğrudur. Minimum enerjiye eğilimdir. Arkadaşlar şöyle düşünün. Düşük enerjiye sahip olarak en fazla şeyi yapmak istiyorsunuz. Yani üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Keşke hepimiz hiç çalışmadan en iyi üniversitelere gitsek değil mi? İşte az enerji harcamak istiyorsunuz ama en iyi yerde olmak istiyorsunuz. Bu adam da aynı şekilde düşük enerjiye sahip olmak istiyor. Yani tepkimeyi oluştururken çok fazla enerji harcamak istemiyor. Bu yüzden her zaman tercihi minimum enerjiye doğrudur. Peki minimum enerji dediğim ne? Isının yazılı olduğu taraftır, unutmuyorsunuz. Bir de maksimum düzensizliğe eğilim vardır. Maksimum düzensizliğe eğilim vardır. Aynı siz ya, yemin ediyorum. Maksimum düzensiz ama bir de minimum enerji harcamak istiyorsunuz. Maksimum düzensizliğe eğilim de vardır arkadaşlar. Ve unutmayın, denge şartı neydi? Minimum enerjiye eğilimle maksimum düzensizliğe eğilim zıt yönlü olursa denge tepkimesi olurdu. Hocam her zaman mı? Hayır. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğiliminin aynı yönde olduğu denge tepkimeleri de vardır. Birazdan örneklendireceğim. Şimdi diyor ki maksimum düzensizliğe eğilim olduğunu nasıl anlayacağım ben? Arkadaşlar bir kere düzensizliğin fazla olduğu taraf Düzensizliğin fazla olduğu taraf maksimum düzensizliğe eğilimdir. Adı üzerinde. Adam düzensizliğe doğru meyil etmiş değil mi? Yani gaz halin düzensizliği sıvı halden, sıvı halin düzensizliği katı halden daha fazladır değil mi? O zaman eğer bir yerde gaz molekülü ve sıvı molekülü varsa bilin ki gaz molekülünün olduğu taraf daha düzensiz olduğu için maksimum düzensizliğe eğilimde o yöne doğrudur. Hatta şunu söylüyoruz. Maksimum düzensizliğe eğilim, maksimum düzensizliğe eğilim entropinin arttığı yöne doğrudur. Entropinin arttığı yöne doğrudur. Unutmuyorsunuz. Doğrudur. Entropi ne hocam? Tabii enerjide kaldırıldı, bilmiyorsunuz artık ama entropinin Türkçe karşılığı düzensizlik demek. Düzensizlik. Yani aslında mantığımız ne? Şu mantıkla aynı arkadaşlar. Yani mesela katıdan sıvıya, sıvıdan çözelti, çözeltiyi de gazla kıyaslıyorum. Yani şu tarafa doğru düzensizlik ne olacak? Düzensizlik artacak arkadaşlar. Düzensizlik artar, unutmuyorsunuz, tamam. Peki çözeltilerde ben hepinize bundan bahsetmiştim. Şimdi cevap vereceğinizi düşünüyorum. En azından içinizden geçirirsiniz. Katılar ve sıvılar suda çözündüklerinde endotermik olarak çözünür. Gazlar suda çözündüklerinde egzotermik olarak çözünürdü değil mi? Ve ben size o zaman da söylemiştim. Katılar ve sıvılar suda çözündüklerinde, katılar ve sıvılar suda çözündüklerinde düzensizlik artar. Düzensizlik artar. Gazlar suda çözündüklerinde, gazlar suda çözündüklerinde ise düzensizlik azalır. Düzensizlik azalır. Şöyle bir mantık kuralım mı? Gazlar tanecikler arası çekim kuvveti en az olan maddelerdir değil mi? Doğal olarak ben bunu suyun içerisine attığımda bu gazların arasındaki boşluklara su molekülleri yerleşecek değil mi? Doğal olarak düzensizlikleri ne olacak? Azalacaktır. İşte o mantıkla bakın lütfen. Ve çok önemli bir şey söyleyeyim. Gazlar için konuşuyorum. Mol sayısı fazla olan gaz, fazla olan gaz, mol sayısı az olana göre Daha düzensizdir. Mesela tepkimenin girenlerinde 3 mol gaz var. Tepkimenin ürünlerinde 1 mol gaz var. Arkadaşlar ne kadar çok gaz o kadar fazla düzensizliktir, unutmuyorsunuz, tamam? Az önce dedim ya hani bir tepkimede maksimum düzensizlik ve minimum enerjili olma eğilimi zıt yönlü ise bu bir denge tepkimesidir. Yani minimum enerji eğilimi, minimum enerji eğilimi ve maksimum düzensizlik, maksimum düzensizlik zıt yönlü ise denge tepkimesidir. Denge tepkimesidir. Ama dedim ki ben size her zaman mı? Hayır. Zaten kimyanın en gıcık olma tarafı ne? Her zaman muhakkak bir yerde bir istisna bulundurmasıdır, değil mi arkadaşlar? Diyor ki maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğiliminin aynı yönde olduğu, aynı yönde olduğu tepkimelerde vardır. Bir elin parmağından daha azdır arkadaşlar. Mesela NH3 suda, ben bunu gidiyorum H2O sıvısının içine atıyorum. Dışarıya NH4 artı ve OH eksi çıkıyor değil mi? Arkadaşlar NH3 susuz bir bazdır. Neden bazdır? Çünkü suya atıldığı zaman ortama OH iyonu bırakır. Bu yüzden bu tepkime aynı yönde, maksimum düzensizliğin ve minimum enerjili eğilimin aynı yönde olduğu tepkimedir. Canlar şu soruya bakar mısınız? Diyor ki aşağıdaki denge tepkimelerinin hangisinde maksimum düzensizlik eğilimi girenler yönündedir? Şimdi düzensizliğin olduğu tarafa bakacağım. Bakın şu gaz halinde değil mi? Şu da gaz halinde, şu da gaz halinde. Peki toplamda burada 2 mol gaz var. Burada 1 mol gaz var. Az önce dedim ki gazlar için mol sayısı çok olan daha düzensizdir. Doğal olarak burada 2 mol gaz olduğu için daha düzensizdir değil mi? O zaman burada maksimum düzensizlik eğilimi ürünler yönündedir. Ama benden neyi istiyor? Maksimum düzensizlik eğiliminin girenler yönünde olmasını istiyor. Peki O zaman A değil. B şıkkına bir bakın. Karbon katı, H2O gaz, gaz, gaz. Peki girenlerde kaç mol gaz var? 1 mol gaz var değil mi? Ürünlerde kaç mol gaz var? 2 mol gaz var. Peki 2 molün olduğu taraf daha düzensizse doğal olarak burada da ürünler daha düzensiz değil mi? Peki düzensizlik gaz halde sıvı hale göre, sıvı halde de katı hale göre daha fazlaydı değil mi? Peki bu adam katıdan sıvıya geçiyorsa düzensizlik artar. Maksimum düzensizlik eğilimi düzensizliğin arttığı yöne doğruysa o zaman burada da ürünler tarafına mıdır maksimum düzensizlik eğilimi? Evet. Peki şuna bir bakın. Katı, gaz, katı. Şimdi bak katı, katı. Burada 1 mol gaz var değil mi? Burada hiç mol gaz var. Hiç mol. Hiç yok gaz değil mi? O zaman bu tarafta 1 mol gaz olduğu için düzensizlik bu sefer girenler tarafında olduğu için maksimum düzensizlik eğilimi de girenler yönündedir arkadaşlar. Peki şuna bak, katı, sıvı, suda. Bak burada hiç gaz var mı? Hiç yok değil mi? Hiç gaz yok. Suda gitti. Burada yarım mol gaz var. Yarım da olsa, yarım mol gaz da olsa bu taraf daha düzensizdir. O zaman ürünler yönündedir. Kimi soruyordu bana? Girenleri soruyordu. O da D şıkkı. Şimdi şu soruya bakın arkadaşlar. H2O sıvısı katı hale dönüyormuş değil mi? Sıvıdan katı hale, yani sudan buz oluşturma gibi. Sıvıdan katı hale dönmek fiziksel bir olaydır. O zaman bu bir çift yönlü okla gösterildiği için bu bir fiziksel denge midir? Evet. Diyor ki tepkime heterojen tepkimedir. Az önce ben size dedim ki bütün fiziksel halleri aynı ise şuna bir baksanıza, gaz, gaz, gaz. O zaman bu bir homojen tepkimedir, değil mi? Ama şuna bir bak, sıvı, katı. O zaman bu bir heterojen tepkimedir, doğru. Diyor ki H2O sıvısının tamamı H2O gazına dönüşmüştür. Özür dilerim, katı olacak burası. H2O katısına dönüşmüştür diyor değil mi? Arkadaşlar denge tepkimesi ise bu, ki bu fiziksel bir denge. Denge tepkimelerinde madde bitmez arkadaşlar. Ya mantıklı ol, su buza dönüşürken oradaki su bitiyor mu? Hayır. Sadece donuyor değil mi arkadaşlar? O zaman burada H2O sıvısının tamamı H2O katısına dönüşmemiştir. Unutmuyorsunuz. Anlaştık mı? Burada madde bitmemiştir. H2O katısından tekrar H2O sıvısı oluşturabilirim. Bu yüzden bu yanlıştır.
Son şu soruya bakın arkadaşlar. Tek yönlü ok vermiş bana tepkimede. Dikkat et lütfen. Neden biliyor musunuz? Çünkü soruda size yukarıda verilen tepkimelerden hangileri denge tepkimesi olma eğilimindedir diyor. Yani minimum enerji eğilimiyle minimum enerji eğilimi ile maksimum düzensizliğin zıt yönlü olduğu yer neresidir diye soruyor. Peki minimum enerji eğilimi ısının yazılı olduğu taraftı değil mi? Burada bana bunların endotermik mi egzotermik mi olduğunu vermiş arkadaşlar. O zaman ben bu delta H büyük sıfırsa bunun endotermik olduğunu biliyorum değil mi? İkinci tepkimemde de delta H büyük sıfır yine endotermik. Üçüncü tepkimem ise egzotermik çünkü delta H küçük sıfır verilmiş. Doğal olarak burada minimum enerji eğilimi girenler yönünedir değil mi? Peki maksimum düzensizlik, bak bu minimum enerji eğilimi evet girenler yönünedir. Isının yazılı olduğu taraf. Maksimum düzensizliğe bak. Bak ürünlerde 2 mol gaz var. Girenlerde 1 artı 2 değil mi? 3 mol gaz var. 3 mol gazın olduğu taraf daha düzensiz değil mi? 2 mol gazın olduğu tarafa göre. O zaman maksimum düzensizlik de minimum enerji eğilimi yönündedir arkadaşlar. Yani girenler yönündedir. Ben size dedim ki minimum enerji eğilimiyle maksimum düzensizlik zıt yönlü olacak. Ama şu an ikisi de girenler yönünde oldu. Aynı yönlü oldu. Peki. Diyor ki bana minimum enerji eğilimi ısının yazılı olduğu taraftır. Yani girenler tarafıdır değil mi? Maksimum düzensizlik eğilimi. Arkadaşlar katılar ve sıvılar suda çözündüklerinde düzensizlik artar. O zaman AgCl katısı suda çözünmüş, doğal olarak düzensizliği artacak değil mi? Düzensizliği artacaksa ürünlere doğru artar. Çünkü suda çözünmüş. O zaman bak minimum enerji eğilimi ısının yazılı olduğu taraf, maksimum düzensizlik eğilimi suda çözündüğü taraftır. O zaman ikinci tepkimede zıt yönlü olduğu için bu bir denge tepkimesi olma eğilimindedir. Peki şuna baktığınız zaman ısı nerede? Ürünlerde. Yani minimum enerjili olma eğilimi ürünler tarafındadır değil mi? Minimum enerji eğilimi ürünler tarafındadır. Maksimum düzensizliğe bak, az önce yaptık bunu arkadaşlar. Katı halde, katı halde. Burada hiç mol gaz var. Burada 1 mol gaz var. 1 mol gazın olduğu taraf daha düzensiz değil mi? O zaman minimum enerji eğilimi ürünler yönünde ama maksimum düzensizlik girenler yönündedir. Biraz karışık oldu farkındayım ama cümlelerimi anlayın yeter bana, tamam. Tahtayı da düzgün kullanmıyorum zaten. Şimdi maksimum Düzensizlik girenler yönündedir. Çünkü burada 1 mol gaz var. Burada hiç mol gaz var. Ama minimum enerjili eğilim ısının yazılı olduğu taraftır.